Dostlar merhaba. Bugün tekrardan yeniden hesap açtık, sıfırladık hesabı. İkon çıkarma taktiğini deneyeceğiz. Bir önceki videomuzda Xabi Alonso'yu çıkarmıştık. Hedefimiz Gerrard veya Owen. İkisi de olabilir. Arkadaşlar aynı günde iki ikon çıkaramadım ben böyle deneyerek. Hatta telefonda giriyorum, bir de tablette giriyorum. Telefonda girdim. Bir gün sonra tablette giriş yaptım. O şekilde Cruyff ve Kluivert'ı çıkarmıştım. Evet, geçelim oyunculara. Arkadaşlar MyClub paramızı harcamıyoruz. Videoda belirtiyorum her zaman. Bu bedava oyuncuları aldıktan sonra başarılar kısmından antrenman falan eğitimleri yaptıktan sonra 350 MyClub parası daha veriyor. 700 MyClub parası kalıyor. 700 MyClub parasıyla da açılış yapıyoruz. Şimdi ben Legend açılımı yapayım 3 tane. Sonra MyClub parasını alınca ikon açılımına geçeriz. İlk Legend'imiz kim gelecek bakalım. Legend'lerde de iyi oyuncu gelirse şanslıyız demektir. Sağ ayaklı. Bergkamp mı? Evet arkadaşlar, Bergkamp. İyi kullanırız. İkinci oyuncumuz kim gelecek? Yanına Ronaldinho da gelirse orta sahaya iyi olur. Evet. Vieira mı? Yok, Gullit. Orta sahadan oyuncular geliyor arkadaşlar. Tekrar basalım. Kim gelecek? Sağ ayaklı yine. Andre Pirlo geldi arkadaşlar. Orta sahayı tamamladık Legend'larla neredeyse. Evet, videoyu şimdi durdurup bu bedava oyuncuları aldıktan sonra 700 MyClub parasına devam ederiz. Evet arkadaşlar, 700 MyClub parası yaptık. Takımımız bu şekilde. Legend'lardan Bergkamp, Gullit ve Pirlo gelmişti. Geçelim ikon çıkartmaya. Arkadaşlar takımı da Liverpool seçtim bu arada. Bakalım bu videomuzda ikon çıkarabilecek miyiz? Daha fazla dedik. Aşağı inip çıktım. Hepsinin üzerine birer kere tıklayacağım.
Xabi Alonso'nun üstüne tıkladık en son. Hatta en son Gerrard'ın üstüne tıklayayım. Belki son tıkladığım gelir. Evet arkadaşlar, ilk topu açıyoruz. İlk toptan gelirse çok iyi olur. İlk toptan gelmedi. 2'yi direkt açıyorum arkadaşlar. 2'den gelmedi. Üçüncü top. Açıyoruz. Üçüncü topta da gelmedi. Dördüncü topu da inelim arkadaşlar. Gerrard'ın üstünde durduk. Bir 15-20 saniye bekleyeceğim. Oğlun üzerinde bekledik. Ve Xabi Alonso'nun üstünde bekliyoruz en son. Oğul'un üzerine tıkladım. Gerrard'ın üzerine tıkladık. 3 iptal. Burada 2 iptal. Ve ekran kırmızı olursa gelmiş demektir. Yok. Tekrar daha fazla diyelim. Aşağı yukarı inelim. Direkt açalım. Geldim arkadaşlar. Evet. Evet, yine bulduk arkadaşlar. Owen ya da Gerrard gelsin. En son Gerrard'ın üstünde durdum galiba. Sağ ayaklı. Kim bu? Michael Owen. Evet arkadaşlar. Burada da yarın açılışa devam edeceğim. 200 My Club parası var. Yarın ID bağlarsam 450 olacak. Bir de giriş hakkımız var yarın. Giriş hakkında da 100 My Club parası verecek. Hemen Owen'u yükseltelim arkadaşlar. Hemen. Bir dakika, yanlış yere girdik.
İmzalama tarihi. Arkadaşlar, Owen'u bulmamız çok iyi oldu. 3 tane basalım, fullleyecek mi bakalım. Direkt ilerleyeyim. 32. Bir tane daha basarsak fullleyebilir. Michael Owen'la maçlar gelecek arkadaşlar. Kaç oldu? 35. Bir tane daha basalım. Michael Owen geldi ama bayağı arkadaşlar, Owen'a bir tane daha değer. Michael Owen'a bir tur daha. Evet, kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Kadroyu da göstereyim. Michael Owen'u aldık. Bergkamp'ı sola koyalım. Oyuncu pozisyonları gizli forvet. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Güzel bir kadro oldu. Michael Owen'u bulduk. Videolarımız devam edecek. Kanala like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.